Bin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte trendyol go adres ekleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Öncelikle trendyol go uygulamasını açıyorsunuz. Hesabın bölümüne tıklayıp adres ekle kısmına basıp e, konum işaretlemesini yapabilirsiniz. Yani bu işlemi oldukça basit bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Sadece e, trendyol go uygulamasını e, bulmanız yeterli olacaktır. Ya da direkt olarak üstündeki adres kısmına tıklayabilir ve burada e, teslimat adresi e, ve yeni adres ekle kısmına tıklayarak kolaylıkla işleminizi halledebilir. Siz de trendyol Go'da herhangi bir seksen bir şehrimizden e, hangisini eklemek istiyorsanız onun üzerine getirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.